Merhaba, ismim Ertuğrul. Manisa'da bir şirkette güvenlik görevlisiyim. Üç kardeşin en küçüğüyüm. İki abim evlenip evden ayrıldıktan sonra annem ve babama tek yoldaş ben kalmıştım. Size alışılagelmiş, kulağa pelesenk olmuş laflar söylemeyeceğim. Annem ev hanımı, babam belediyeden emekliydi. Mal varlığımız olduğu için zor bir çocukluk geçirmedim. Rahatlıktan olsa gerek, okul ve dersleri çok kafama takmadım. Liseden sonra aldığım düşük puanla iki yıllık bir üniversite okuyup askere gittim. Sonrasında güvenlik görevlisi oldum. Allah'a şükür çalıştığım şirketten de patronumdan da memnunum. Çalıştığım kurum hafta sonu tatildi. Toplamda dört güvenlik görevlisiydik. Bir hafta gece, bir hafta gündüz geliyorduk. Hayat bir ileri bir geri devam edip gidiyordu. İzinli günlerimde geç saatlere kadar uyurdum. Annem kahvaltıyı hazırlayıp defalarca çağırmasına rağmen zar zor giderdim kahvaltı masasına. Genel olarak hep aynı düzende bir hayatım vardı. Çok fazla arkadaşım olduğu için onlarla buluşup aktivitelerimin hepsini onlarla yapardım. Sabah mesaisinde olduğum haftaydı. Yanımda benimle birlikte güvenlikte Yılmaz isminde bir arkadaş vardı. Genel olarak araç giren kapıdaki kulübede beklerdik ikimiz de. Çalıştığım esnada telefonum çaldı. Arayan benim lise arkadaşım Kenan'dı. Hafta sonu düğünü olduğunu ve mutlaka beni de beklediğini söyledi. Bir işim yoktu hafta sonu. Tamam, gelirim dedim. Hafta sonu planı belli olmuştu şimdiden. Hafta sonu olmuş, cumartesi akşamı babamdan arabayı alıp düğün için Manisa'nın bir ilçesine gitmiştim. Güzel geçen düğünün ardından gece on bir sularında tekrar eve dönmek için hareket ettim. Gece olduğu için yolda trafik hiç yoktu. Hızımı artırmış, farın ışığında akıp giden yolu seyrediyordum. Bir süre sonra farın aydınlattığı yolda karşıma aniden ne olduğunu tam anlayamadığım bir karartı çıktı. Anlık görmüş ve görmemle üzerinden geçmem bir olmuştu. Araba üzerinden geçerken biraz sarsılmıştı. Domuz yavrusudur diye tahmin ettiğim bu karartıyı arkamda bırakmış ve arabaya zarar vermediğinden emin olduğum için yola umursamadan devam etmiştim. Yol bitmiş, eve gelip uykuya dalmıştım. Gece üç suları odamın kapısının açılması ile uyandım. Kapı açılmış, adımlama sesini işitmiş ancak kimin geldiğini görememiştim. Uyku sersemi olarak gözlerim yarı açık olayı anlamaya çalışırken tam tepemden bir karartı belirdi.
Boğazımı çok şiddetli şekilde sıkıyordu. Çırpınmaya çalışmam, bağırıp sesimi yan odada yatan annem ve babama duyurmaya çabalamam sonuçsuz kalmıştı. Soluğumu kesen şey her neyse gözleri kıpkırmızı, yüzü bakılamayacak derecede korkunç olmuştu. Can almanın bedelini ağır ödeyeceksin dedi ve aniden kayboldu. Ses çıkarmaya çalıştığım için nefes nefese ve ter içinde kalmış, o gelen şey her neyse gider gitmez korkudan bağırmıştım. Sesimi duyan annem ve babam uykusundan uyanıp odaya geldi. Kabus gördüğümü düşündükleri için kalkıp elimi yüzümü yıkamamı ve dua ederek yatmamı tembihlediler. O gece sabaha kadar uyku tutmamıştı bir daha. Uyandığımda yine öğlen olmuştu. Öyle halsiz, öyle bitkindim ki neredeyse yürümeye mecalim yoktu. Şimdiye kadar da birçok kabus görmüştüm. Ama böyle bir durumu hiç yaşamamıştım. Kahvaltıdan sonra akşama kadar evde vakit geçirdim. Akşam arkadaşların aramasıyla dışarıya çıktık. Okey oynadıktan sonra arkadaşım Suat arabasıyla beni eve bıraktı. Apartman kapısından girip asansörü çağırdım. Asansörün gelmesini beklerken arkamda biri varmış hissi uyandı ve dönüp baktım. Hiçbir şey yoktu. Asansöre bindim ve kapı kapandı. Kat numarasına bastığımda asansör hareketlendi. Asansöre bindiğim zaman istemsizce aynaya bakma alışkanlığım olduğu için saçlarıma, yüzüme ve kıyafetlerime bakıyordum. Aynaya yaklaşıp saçımla oynayıp düzeltiyordum. Elimi saçımdan çekip gömleğin yakasını doğrulttuğum anda yerimden sıçradım. Bu imkansız. Aynadaki yansımam ellerini saçından çekmiş, cebine sokmuş ve bana bakıyordu. Bu korkunun hiçbir tarifi yok. Kendi yansımam aklımı alacak kadar korkutuyordu beni. İneceğim kata geldiğimde korkudan kapının açılmasını bile beklemeyecek seviyeye gelmiştim. O dar asansöre hapsolmuş gibi hissettim. Kapı açılmış ve can havliyle asansörden kendimi atmıştım. Asansörden çıkınca kapının açık olması sebebiyle cesaretimi bir anlığına toplayıp asansörün dışından tekrar karşısına geçtim aynanın. Keşke geçmeseydim. Bu sefer kendi yansımam bana gülüyordu. Hızlıca anahtarı çıkarıp eve girdim. Şimdi dün geceye göre daha fazla diken üstündeydim. Bizimkiler uyuduğu için sessizce odama çekilip yatağa geçtim.
Sabaha kadar gözüm açık kalınca yine geç kalkmış, kahvaltımı yapmıştım. Akşam üzeri saat altıda nöbeti devralacağım için saat beş gibi evden çıktım. Dün yaşadığım olaydan sonra asansöre binmeye cesaretim olmadığından merdivenlerden indim. İş yerine gitmiş, nöbeti devralmıştım. Yılmaz da benden beş dakika sonra gelmişti. Biraz kafam dağıldığı için iyi gelmişti iş yeri. Biz geldikten kısa bir süre sonra iş yerinde kimse kalmamış, kapıları kapatmıştık. Dışarıdaki nöbet kulübesinde Yılmaz çayı demlemiş, sohbet ediyorduk. İki saatte bir hem dışarıyı hem içeriği sırayla kontrol etmek için tur atıyorduk. Yılmaz dışarıyı turlamış gelmiş, o gelince de ben içeriği kontrol etmek için kalkmıştım. Binaya girip ofisleri tek tek elimdeki fener ile kontrol ediyordum. Zemin katı bitirip üst kata çıktığım sırada dışarıdan birinin bağırdığını duymuş, penceresinden beklediğimiz nöbet kulübesini gören bir ofise hızlıca girip aşağı bakmıştım. Olamaz. Devasa boyutlarda diyebileceğim biri nöbet kulübesinin hemen önünde Yılmaz'ın boğazından tutmuş, vücudunu defalarca bıçaklamıştı. Gördüklerim karşısında kilitlenmiştim. Korkudan vücudumun titrediğini hissediyordum. O an yapabildiğim sadece pencereden Yılmaz'ın dayanamayıp yere düşmesini izlemek oldu. O adam Yılmaz yere düştükten sonra sanki benim onu izlediğimi biliyormuş gibi aniden kafasını yukarı çevirip bana baktı. Gözleri gözlerimin içine girmişti sanki. Hızlı adımlarla bina giriş kapısına yönelince o an anlamıştım insanın kendi canının ne kadar değerli olduğunu. Fırladım birden. Yakalanmayacağımı düşündüğüm bir koridora doğru koşmaya başladım. Bina merdivenlerinden yukarı doğru hızlı adımlarla çıkan ayak sesini duymuştum bile. Saniyelik bir kararla koridorun sonundaki odaya attım kendimi. Odanın içinde kafamı bir sağa bir sola çevirip saklanacağım yeri düşünüp odanın en köşesindeki dolabın dibine görülmeyecek şekilde yaslandım. Odanın dışından gelen kapı açıp kapatma seslerinden diğer odalarda beni aradığını anlamıştım. Tek tek bütün odalara giriyor ve çıkıyordu. Her oda kapısı açıldığında ölüme biraz daha yakın hissediyordum kendimi. Çaresizdim. Kısa bir sessizlik oldu. Gitmişti galiba. Kafamı dolabın kenarından oda kapısını görecek şekilde hafifçe çıkardım. Tam kafamı çıkardığım esnada kapı öyle büyük gürültüyle açıldı ki tekrar dolabın arkasına geri çekildim korkuyla. Dizlerimin bağı çözüldü.
Artık odada baş başaydık. Korku başımı döndürüyordu. Nefesimi içime çekmiş, tekrar dışarı vermeye çekiniyordum. Her attığı adım bana biraz daha yaklaştırdı. O devasa adamın nefesi kulağımda çınlıyordu. Şimdi durmuştu ayak sesi. Karşıma geleceği anı bekliyordum. Sonum gelmişti. Bir anda tekrar ayak sesi duymaya başladım. Ses artık uzaklaşıyordu. Allah'ım, galiba kurtulmuştum. Odadan bir müddet çıkmadım. Sonra yavaş adımlarla ses yapmadan hızlanmış, odadan çıkıp merdivenlerden aşağı inmiştim. Binadan çıkabilmiştim sonunda. Yılmaz yerde kanlar içinde yatıyor, hareket etmiyordu. Nöbet kulübesine girmiş, telefonumu arıyordum. Maksadım polisi aramak. Tam telefonumu bulmuştum ama gözlerim binadan çıkan o devasa adamı gördü tekrar. Artık kaçmam lazım. Kulübe dışına çıkıp kapıya doğru koştum. Defalarca çektim, gelmiyordu. Son gücümle kapıyı zorladım. Arkamdan bir el omzuma değmişti. Korkuyla kapıyı artık sallıyor, bağırıyordum. Gücüm kalmamış, tam arkamı dönmüştüm ki Yılmaz benim omzuma tutunmuş, sakinleştirmeye çalışıyor beni. Ben ise kapıyı sallamaya devam ediyordum. Sonrasını hatırlamıyorum. Evde açtım gözlerimi. Annem, babam ve abilerim vardı. Yılmaz'ın onlara anlattığına göre dün binayı kontrol ettikten sonra çıkmışım. Yılmaz kulübenin dışında sigara içiyormuş. Bana soru sorduğu halde cevaplamadan içeri girip elime telefonu almışım. Sonra Yılmaz'a bakıp korkuyla bağıra bağıra dış kapıya koşup açmaya çalışmışım. Sonrası malum. O günden sonra işi bıraktım. Uzun bir süre odadan dışarı dahi çıkmadım. Ara ara yine delice gelen kabuslar hayatımı zindan etmişti artık. İşin ilmi dedikleri onlarca hocaya gittik. Ama sonuç alamadık. Hepsinin söylediği, aldığım can düğünden gelirken arabayla öldürdüğüm ifritin canıymış. Diyet istiyor. Yapılan çözümler kısa sürede etkili oluyor ama uzun vadede yine devam ediyordu. Bir gece rüyamda evimde bir şeyler ararken buldum kendimi. Odadan odaya gidiyor, etrafıma bakıyordum. Evde sessizlik vardı. Kimse yok mu diye bağırdım. Ses yine çıkmadı. Ben evde birilerinin olduğundan emindim. Annemle babamın benden saklandığını düşündüm. Tam mutfağa girerken ikisi de karşıma çıktı. Daha ben bir şey demeden benden öyle korkmuşlardı ki arkalarını döndükleri gibi mutfağın balkonundan aşağı atladılar. O korkuyla yerimden fırladım. Gözlerimi açtım. Rüya olduğunu anlamıştım ama artık hayatımdan tam anlamıyla bezmiştim. Tavana boş boş baktım bir müddet. Biraz sonra kapımı çalıp annem içeri girdi.
Bugün seni birinin yanına götüreceğiz. Bir saat sonra çıkarız. Ona göre hazırlanırsın dedi. Ben hiçbir şeyin fayda etmediğini, artık uğraşmamasını söylesem de beni götürmeye niyetliydi ikisi de. Mecburen hazırlanıp yola koyulduk. İki saatlik bir yolun ardından bize dedikleri köye gelmiş, adamın evini bulmuştuk. Kapıyı çalmış ve beklemeye koyulmuştuk. Mavi boyalı demir kapı gıcırdayarak açıldı. Karşımızda on sekiz yaşlarında bir genç vardı. Buyurun dedi. Manisa'dan geldiğimizi ve derdimizin çaresini aradığımızı söyledik. Genç, içeri buyurun, ben babama haber vereyim dedi. Yüksek duvarlı bahçenin içine girip eski tarihli bir yapı olduğunu düşündüğümüz evin girişindeki alanına geçip oturduk. Bir süre sonra yanımıza kırk beş yaşlarında bir adam geldi. Sorunumuzu dinleyip beni az önce çıktığı odaya aldı. Aslında çok da inancım olmadığı için hiç umudum yoktu ama odaya girer girmez içimdeki bezginlik biraz geçmiş ve heyecanlanmıştım. Benden yaşadığım olayları tekrar dinledi. Kendince bir ritüel yapıyordu karşımda. Ama ben hiçbir şey anlamıyordum. Bir kağıda Arapça olduğunu tahmin ettiğim yazıları yazıp bana verdi. Bunu uzun süre yanında taşıman gerekli dedi. Sen güçlü bir cin kabilesinin üyesini öldürmüşsün. Diyet istiyorlar dedi. Bu gece burada kalmak zorundasınız. Bu gece çok yorulacaksın. O yüzden size bir oda hazırlayalım dedi. Hem merak etmiştim hem de korkmuştum. Gece neler olacak diye içimden geçirdim. Bize ayrılan odaya geçtik. Biz odadayken hoca da hazırlıklarını yapıyordu. Ben uzandığım yerde aylardır süren yorgunluğumun acısını çıkarırcasına uyumuşum. Gözlerimi açtığımda akşam olmuş. Annem ve babam birazdan hocanın beni çağıracağını söylemişti. Bu kadar derin ve huzurlu uyumamıştım kaç zamandır. Bir süre sonra odamızın kapısı çaldı. Müsait olduğumda gelebileceğimi söyledi. Kapıyı açtım. Bizi karşılayan genç gündüz girdiğim odaya aldı beni. Yerdeki mindere oturup beklemeye başladım. Kapı açıldı. İçeri elinde iki kitap ve bir tasla giren hoca kitapları bırakıp tastaki suyu odanın her yerine serpti. Galiba son işlemdi bu. Sonra karşıma geçip oturdu. Üste duran kitabı açıp içinden bir şeyler okudu. Tekrar kapatıp bana doğru döndü. Bu andan itibaren gördüklerin karşısında sakinliğimi korumamı ve hiçbir şekilde yerimden kalkmamamı söyledi. İlk olarak göreceklerim bizden. Onlar bizim safımızda dedi. Nasıl olduğunu anlayamadım ama odanın her yerinde irili ufaklı garip varlıklar vardı. Korkmamak elde değildi. Ancak hocanın yanımda olması bana güven veriyordu. Şimdi onlar geldiğinde ilk olarak anlaşma yoluna gideceğiz deyip yüksek sesle dua okumaya başladı. Soğuk bir esinti bedenimi esir aldı.
Etrafımızdaki varlıklar görünmüyordu. Bir anda ev sallanmaya başladı. Zelzele olduğunu sanıp başımı sakladım ve gözümü kapattım. Gözümü açtığımda şok oldum. Az önce dua okuyan hoca yanı başımda baygın yatıyor. İğrenç kokulu, yüzü bir insandan çok garip bir hayvana benzeyen varlık benim boğazımı sıkıyordu. Nefesim kesilmiş, gözlerim kararmıştı. İşte tam o anda bu varlık canı çekilmişçesine üzerime yığılıverdi. Şokta olduğum için anlayamıyordum. Sonra bir el bana uzandı kurtarmak için. Bir anda tekrar odada olduğumu fark ettim. Karşımda duran hoca, Allah'ın izniyle def ettik başımızdan. Musallat tamamen yok oldu. Geçmiş olsun dedi. Ne yaşadığımı, nasıl kurtulduğumu, o gece neler olduğunu anlayamamıştım. Sanırım yaşadıklarımın sadece küçük bir kısmını görmüştüm aslında. O bile bana hayatımın bir dönemini zindan etmeye yetmişti. Şimdi aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen şükürler olsun farklı bir durum yaşamadım. Allah kimseye de yaşatmasın.